Hoş geldiniz annemin güzel, <laughs> annemin güzel evine.
Hoş bulduk efendim.
Burası annemin evi. Daha önceki vloglarda bu evin boş halini çekmiştim. Annem bu evi kiraladı. Çok güzel yerleştirdi. Şimdi kameranın başına geçti. Ben de size ev turunu yapacağım inşallah. Buradan başlayalım dedim. Burası evin girişi. Burada böyle sehpamız, vazomuz ve anahtarlığımız var. Buradan başlayalım. E, portmantoyu göster istersen anne. Burada portmantomuz var ve gerçekten çok büyük, çok kullanışlı. Ee, burası askılık, burası ayakkabılık şeklinde. Yine aynı şekilde burası askılık, alt taraf ayakkabılık. Bayağı bir sürü eşya alır yani. Hatta dışarıda da bir ayakkabılık var. Bol bol bütün ayakkabılar, terlikler her şekilde sığar. Bu tarafta da e, tuvaletler var. Gel istersen gösterelim. Burası abdest almak için yapılmış kısa bir e, lavabo. Burası yüksek. Çocuklar için çok kullanışlı oluyor. Geldiğimizden beri Adenno buradaki küçük lavaboda ellerini yıkıyor.
Biliyor.
Oraya da mı yetişebiliyorsun? Aferin sana. Gel bakalım. <laughs> Ee, buradaki küçük lavabo bu yüzden çok gerçekten hem çocuklar için hem de dediğim gibi abdest almak için çok kullanışlı olmuş. Ee, burada Ikea'nın hasır jüt yolluğu var. Küçük olanlardan. Annem bunu galiba teşhirden almıştı değil mi anne? Bu teşhir ürünü.
Evet.
Ee, burada gayet uyumlu ve tatlı olmuş. Bu da avizemiz nereden almıştık anne, hatırlıyor musun?
Vivense'den aldım.
Vivense'den almıştık. Ee, bu evi şimdi göreceksiniz.
İnternette.
Bütün eşyalar ya e, bayağı eski, kaç yıllık diyebiliriz mesela bu koltuk takımı.
on altı.
Bu koltuk takımı gösterelim salonumuzda. on altı yıllık. Ya da böyle çok uygun fiyatlı bulunmuş, seçilmiş parçalar ama annem çok güzel dekore etmiş. Mesela e, bu salon takımı on altı yıl öncesine göre bence gayet şık. Şu anında tam modası. Böyle kremler, bejler, e, kahverengiler bu yıl çok moda. E, ve annem on altı yıl önce beğenmiş, koymuş. Perdeler de aynı şekilde mesela şifonlar filan. E, gayet hoş. Mesela bu tablo dedem yaptı. E, dedemin anneme hediyesi. Dedemiz ressam.
Hepimizin evinde e, dedemin yaptığı yağlı boya tabloları vardır ve e, çok gerçekten estetik, çok güzel görünüyor. E, buradaki e, şeyi gösterelim, kitaplığımızı gösterelim. Bunu yine on altı yıl önce almıştık değil mi anne?
Aynen, on altı yıl önce.
Yine on altı yıl önce Ikea'dan almıştık. O zamanın fiyatı ne kadardı anne?
doksan.
doksan lira. <laughs> Yani şu an Ikea'da bu model yok şu an. Zaten uzun yıllardır satılmıyor. Olsa bile çok daha yüksek fiyatta, yani iki bin liranın üstüne falan satılır. Çok da sağlam, böyle ahşabı falan çok sağlam, çok güzel. Şık duruyor. Burada canlı çiçeklerimiz, sokaktan bulduğumuz taşlarımız. <laughs> Ve yine annemin,
Sacid'in e, akvaryumundan çıkarıp atmaya kıyamadığım taşlar.
bunlar akvaryumdan çıkanlar mıydı?
Evet.
Ha.
Sacit'ten hatıra diye.
Ama sadece de akvaryumuna kesin yoldan bulmuştur.
Öyledir mutlaka.
<laughs> Öyledir. Ee, bu evde çok fazla pampas göreceksiniz. Bu pampaslar hiçbiri satın alınmış değil. Hepsi yol kenarlarından annemin bulup toplayıp getirip koyduğu pampaslar. Ee, evin de konseptine çok uyuyor. Yine bu ağaç dalları da aynı şekilde annem yol <laughs> kenarlarından bulup toplayıp gelip evin e, bir köşesine koyuyor ve çok güzel duruyor. Yani ben kendi evime koysam bu kadar güzel durmaz. Ama annem koyunca gayet güzel oluyor.
Yo, durur sana da. Ay, teşekkür ederim.
E, bu yemek masamız ne kadar yıl?
Koçtaş'tan dokuz yıl önce.
Koçtaş'tan alınmıştı. Bu da dokuz yıl öncenin. Sandalyeler de yine aynı şekilde dokuz yıl önce almıştık. Ee, böyle birbirine gayet uyumlu oldu. Ayrı ayrı almıştık bu arada sandalyeleri. Bu avizeleri gösterelim anne, sen çektin <laughs> madem.
Hı hı.
Bu avizeler de Ikea'dan yine. Bu tek başına satılıyor. Ben dedim ki nasıl yapsak da salona gayet güzel uysa.
Hı hı.
O zaman iki tane böyle yan yana asarız. Ikea'da da örneği vardı. Bunu üç tane falan da asıyorlar. Ee, bence çok tatlı oluyor. Hatta yemek masasının üstüne mesela iki tane böyle sarkıtılırsa o, orada da değerlendirilebilir. Gayet şık olur diye düşünüyorum.
Işığını açıp gösterebilirim.
Işığı açalım mı?
Nasıl durduğunu.
Hadi açalım. Bu şekilde görünüyor ışık açık olunca da.
Şöyle çekeyim.
Bu evin duvarları biz yaptırmadık. Gösterelim mi anne? Bu evin duvarlarını biz yaptırmadık. Zaten ev turunu izlediğiniz zaman bir önceki kiralamadan önceki halini izlerseniz görürsünüz. Ama evin konseptine gerçekten çok uydu. Ee, ya bu ev sanki annem için çizilmiş bir ev gibi. Hiçbir şey değiştirmeden, kırmadan, dökmeden, yaptırmadan gayet e, şık bir dekorasyon yapmış olduk. Şimdi mutfağa geçelim.
Salondan çıkıyoruz. Buradan mutfağa giriyoruz. Mutfağın girişinde şöyle koridoru çekmek istedim. Burada yine dedemin yaptığı bir tablo var. Hazreti Yakup ve Hazreti Bünyamin. Burada köpekle karşılaşmışlar. Elinde taş var. Dedem o kadar güzel anlatıyor ki bunu. Dedem çizmiş. Yine burada canlı çiçek. Her gelen yapay zannediyor ama canlı. Çok tatlı duruyor. Altında Ikea'nın iskemlesi, üzerinde bir şapka. Şapkanın içerisinde de saksı duruyor. Bu da sepetimiz. Sepetin içinde annemin ördüğü yastık var, örtü var ve yine annemin <laughs> yollardan bulduğu pampas var. E, mutfağa giriyoruz. Mutfak annemin çok seveceği renklerde, koyu füme, e, mermer, yine füme dolaplar şeklinde. E, biz ilk eve geldiğimiz zaman mutfak dolaplarını vurulmuştuk aslında önce. Ben özellikle şu mermer ve bu tezgahın devam etme modeline bayılmıştım. Ee, annem de dolaplarına bayılmıştı. Ee, bizim evimizdeki eşyalara da çok uyumlu olacağını düşünmüştük. Konsepte de çok uyumlu olacağını düşünmüştük. Ee, şimdi de çok severek kullanıyoruz. Ee, buradaki avizeler de yine Ikea'nın avizeleri, bunlar da çok çok yıllar önce alınmış ürünlerdi. Ee, halımız bir paspas nereden aldın hatırlıyor musun?
Sanırım A yüz bir'den almıştık.
A yüz bir'den alınmış bir paspas makineye falan giriyor galiba.
Hı hı.
Burada işte küçük ev aletlerimiz var. Burada Ikea'dan aldığımız sandalye var. Bu kaç yıl önceydi anne, hatırlıyor musun?
Sanırım beş altı yıl önceydi. O zaman altı yüz liraya almıştık.
Hı hı. O zaman altı yüz liraydı. Şimdi de hani bin beş yüz iki bin civarları bir şey galiba. Perdemiz, perdemizdeki ışıklandırmalar derken böyle e, şirin bir e, şey oluyor, mutfak oluyor. Buradan e, balkona açılıyor. Balkonumuzda e, iki tane kanepemiz var yan yana. Gösterelim mi? Gel anne.
Gösterelim.
İki tane kanepemiz var. Biz ilk yıllar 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 önce oturma odamızda bu iki kanepeyi kullanıyorduk. Çok eskidiler. Eskidikten sonra balkona transfer oldular. E, bu yemek masamızda, o çok eski evimizde mutfaktaki yemek masamızdı. Böyle küçük IKEA taburelerini koyardık. Etrafında e, dört kardeş ve annem yemek yerdik. Şimdi e, yine balkonumuzda yemeklerimizi yerken, çayımızı içerken bize eşlik ediyor. Yerlerde minderlerimiz var. Şu Ikea'nın şeyi galiba.
Hı hı.
Aynen. Ee, burada iki, yine iki iskemlesi. Burada örtü detayları. Duvarlar zaten çok şık, çok tatlı. Buradan oturma odası görünüyor.
Hı hı.
Buradan yine mutfağa geçelim. Mutfaktan oturma odasına geçelim. Mutfaktan çıkınca şöyle dönüyoruz ve annemin oturma odasına giriyoruz.
Şöyle gösterelim. Bence bu evin en keyifli odası oturma odası. Annem akşamları burada oturur, buradan televizyon izler. Böyle samimi arkadaşları geldiğinde çok kalabalık değilsek mutlaka burada otururuz, burada vakit geçiririz. Ee, orta sehpa olduğu için çay kahvemizi buraya koymak çok rahat oluyor. Bunu e, eniştemiz yapmıştı bu orta sehpayı, el yapımı. E, bu koltuk takımı da yine yıllar önce almıştık. Bu odaya bence çok uydu ve yine bence şu anın modası. Bu aynayı da e, biz önceki evimizde kendimizi göremiyoruz, bakamıyoruz diye endişelenip e, annemin arkadaşı hediye olarak yaptırmıştı. Hep böyle kendimizi izledik. Partiler falan yapıyorduk o zaman evde. Eğleniyorduk kız kıza. O zaman çok eğlenceli oluyordu bu aynanın karşısında olmak. Ee, bu tarafta yine annemin pampasları, canlı çiçekleri. Şurada bir e, kitaplık gibi bir şey var. Normalde ayakkabılık olarak satılıyor. Ama annem kitaplık yapmış. Burada salıncağımız. <laughs> Bu eve gelen direkt bu salıncağa oturuyor zaten. Yiyebilirsin anneciğim. Normalde yaz aylarında bu salıncak balkonda oluyor. Balkonun şu köşesine geçecek mesela. Önceki evde de balkonda oluyor. Kış aylarında da oturma odasında. Gel anneciğim kalkalım. Heh. Televizyon sehpamız. Bu televizyon sehpasını ben ellerimle kurdum. Baştan aşağı. Çünkü çok heyecanlanmıştım geldiğinde. Hemen oturup bir iki saatte kurup böyle yerleştirmiştik. Ee, yine önceki evden geldi bu ürünümüz de. Ee, bu tarafta bu dedemin yaptığı bir tablo değil. Bunu gösterelim. Ee, bu annemin arkadaşının tablosuydu galiba. Annem atları çok sever. Ee, bu odaya da çok güzel uyum sağladı bence. Bu şekilde başka göstereceğimiz bir detay var mı? Bunu teyzem örmüş kendi elleriyle. Şunları annem ördü kendi elleriyle yastık kılıflarını. Buradaki avizemizde yine e, Ikea'dan bu yeni. <laughs> Evdeki yeni olan bir şey. Bu yeni. Bence odaya da çok uydu. Çok da güzel oldu.
Sen seçmiştin.
Halımız ben seçmiştim evet. Halımız Ikea'nın jüt halısı. Zaten benim evimde de var. Koridorda da var. Ee, bunları çok severek kullanıyoruz. Buradan çıkıyoruz ve ikinci koridorumuza geçelim artık. Bu Malatya'daki evlerde ikinci koridorda böyle dolaplar oluyor. Dolapların iç tarafı yataklık, alt tarafı da çamaşır makinesi ve deterjan bölümü. Gayet güzel bir depolama alanı. Bence çok şanslısınız Malatyalılar olarak.
Hem de nasıl?
Biz <laughs> biz İstanbul'da imkansız yani böyle bir dolabı koridorda yataklık olarak kurmak. Yani çok büyük evlerde ancak. Ee, ben bu evlere büyük diyorum. Geçen gün yakın bir arkadaşım dedi ki Aslı annenin evi büyük değil, senin evin çok küçük. Gerçekten <laughs> benim evim çok küçük bu eve göre. Ya yarısının yarısı kadar belki. O yüzden bu yüzden yürürken bile bacaklarımız ağrıyor. Yürürken bile yoruluyoruz.
Ama tabii ki çok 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 kullanışlı oluyor. Ee, şimdi uzun bir koridorumuz var. Koridorun bu tarafında banyomuz var. Banyoyu hemen şuradan gösterelim. Ee, yine banyoda dolap var şu tarafta. Havluların vesairelerin konulduğu. Lavabo. Çok tatlı bir kirli sepeti. Bu kirli sepetine vurgunu çok seviyorum. Bu şekilde annem yine ufak tefek aksesuarlarla dekore etmiş. Gayet tatlı duruyor. Buradan geçiyoruz. Gel. Dedemin yaptığı tabloyu gösterelim mi anne?
Hı hı.
Dedem de bu tabloyu bana hediye olarak yapmıştı ama ben hep uçakla gelip gittiğim için e, güvenemedim uçakta yıpranır mı diye. O yüzden bir türlü götüremedim. Bir gün e, daha sağlam bir şekilde e, gidersek, güvenebileceğim bir şekilde gidersek götürmek istiyorum. Burada küçük bir oda var. Bu küçük oda e, aslında Adelnuh'un odası gibi, misafir odası gibi. Biz gelince burada kalıyoruz. Beşik var, Adelnuh'un bisikleti var, e, oyuncakları var, kitapları var bu tarafta. Burada annemin spor malzemeleri. Efendim çıkarayım anneciğim. Gel. Bisikleti çok seviyoruz da arkaya koymak istemiyor o yüzden. Gel sen buradan.
Ama ben seviyorum.
Tamam sen buradan sür bakalım. Hı. Ay çok özür dilerim anne. Bu gardıropların içerisinde de biz dört kardeşiz.
Ben
E, dört kardeşin üçü de evli. Hepimizin nişanı oldu, kınası oldu, düğünü oldu. Hepimiz birbirimizin düğünde bir şeyler giydik. E, bir sürü abiye, kıyafet, özel gün kıyafeti. Bu dolaplarda annem depoluyor onları. Ee, bazen arkadaşlarımızla paylaşıyoruz, bazen başka özel günlerde giyiniyoruz. Ee, yine çok faydalı oluyor yani. Burası bayağı hazine gibi şu an bizim için. Yine e, ceketler vesaireler de bu tarafta annem saklıyor. Burası hem depo gibi bir oda, hem gelen misafirlerin kaldığı, rahat ettiği bir oda diyebilirim. Buradan çıkalım. Gel. Şimdi misafir odasından çıktık. Burada kız kardeşimin odasına girebiliriz. Burası benim kız kardeşimin odası. Kız kardeşim normalde Sivas'ta diş hekimliği okuyor. Ama tabii ki sık sık geliyor. Hem yakın olduğu için hem de işte tatilleri oluyor, hafta sonları oluyor, yaz aylarında geliyor. İşte burada kalıyor yatağı. Dedem yapmıştı küçükken olan bir resmi. Çalışma masası, burada ders çalışıyor. Üniversite sınavına burada hazırlandı. Bir sürü ödevini burada yaptı. Şimdi e, çok fazla diş falan kesiyorlar okulda. O ödevlerini gelip burada yapıyor.
Ee, bu yatak bizim, ben altıncı sınıftaydım, Dilasa ana sınıfındaydı. Ranza şeklindeydi. İki katlı birlikte yatıyorduk. Üst katında ben yatıyordum. Alt katında Dilasa yatıyordu. E tabi evdeki kalabalık gidince bunu tek yatak haline çevirdiler. E, şimdi bu şekilde kullanıyorlar evde. Buradaki dolap da yine aynı şekilde. Eskiden birlikte kullanıyorduk. Şimdi sadece Dilasa'nın. Bu tarafta yine kitaplığımız var. Bu kitaplıkta romanlar var. Aşağı taraflarda İngilizce çeviri kitapları var. Dilasa'nın bizim hepimizin ortak kullandığı bir kitaplık aslında. E, Dilasa'nın sazı var. Dilasa saz çalabiliyor. Eskiden daha çok çalıyordu. Şimdi çok fazla vakti olmuyor. Onun sazı çok fazla dokunuyoruz bozulmasın etmesin. Benim hiç yeteneğim yok bu telli çalgılara. Ama dinlemeyi çok seviyorum. Çok keyifli dinlemesi. Burada Dilasa'nın ve benim çocukluk fotoğrafımız var. İkimiz de benzer yaşlardayız sanırım o zamanlar. Bir de avizeyi gösterelim. Yine bu Ikea'nın kağıt avizelerinden. Bu kağıt avizeler hem gerçekten çok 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 uygun fiyatlı hem de bence birçok avizeden çok daha güzel duruyor. Aydınlatması da fena değil. Dilasa'nın odasından çıktık. Şöylece dönünce annemin yatak odasına geldik. Şöyle geçelim. Yine bence bu evin en güzel odalarından bir tanesi annemin yatak odası. Perdeler ikiye, ben seçmiştim bunu, beyaz perde, e, füme fon perde. Odanın konseptine de çok uyuyor. E, yer yatağı da, annem yer yatağını çok sever. Yıllardan beri çok sever ve yer yatağı kullanır. Altına hiçbir şey koymadan. E, çok alçak seviyor. Bu iki tane yer, iki tane normal yatağın birleştirilmiş hali. Kocaman. E, abimler vesaire geldiği zaman çift olarak yine bu yatağı kullanabiliyorlar. Misafirler, çift misafirler geldiğinde. Annem de normal hayatında bu şekilde yer yatağını kullanmış oluyor. Burada da yine odanın konseptine uygun şekilde e, siyah sehpa, yine yollardan bulduğumuz taşlar. <laughs> Bunlar sanırım satın alınmış ama bunlar buna hediye mi?
Hayır, hediye.
Ha, tamam, yani yoldan bulmadın.
Hı hı. Bahçesi olan. Hayır, bahçe yine bahçelerden.
Bahçeden mi yine?
Hı hı.
Normalde yine satılan ürünler bunlar değil mi anne?
Olabilir ama bahçelerden toplamıştı arkadaşımız.
Çok güzel duruyor. Vay be, yine bahçe ürünleriymiş.
Hı hı.
<laughs> Ee, annem atları çok sever demiştim. Ay, odasında da mutlaka bir at fotoğrafı olacaktı. Büyük bir saatimiz var. Burada yine duvar detayı var. Ee, aslında normalde yatak başlığı için yapmışlar burayı ama odanın çok girişindeydi. O tarafı kullanmak istemedi annem, bu tarafı kullanmak istedi. Önüne de işte ses sistemi, bilgisayar e, ve şu plak, değil mi anne? Plaktı bu.
Hı hı.
Alttaki sandık. Dilasan hediyesiydi anneme. Bir plağı var burada. Yine canlı çiçekler, pampaslar. Burada rafımız. Altında Yıllar yıllar öncenin, çok yani yirmi beş otuz yıl öncenin değil mi anne bu sandık?
otuz üç.
otuz üç yıllık bir sandık. Üzerine böyle krem rengi bir örtüyle annem kullanmış oluyor. Bu taraf giyinme odası. Şöyle L şeklinde. Kıyafetlerini vesairelerini burada depolamış oluyor annem. Burada da e, ebeveyn banyosu var. Hamam şeklinde yapmışlar. Musluklarını yeni sökmüşler <laughs> o hamamın. E, bozulmuş galiba musluğu. E, onun dışında burada boy aynası var. E, bu influencerlar <laughs> boy aynası kullanmazken annem böyle yaslanmış boy aynası kullanıyordu. E, annemin önden gelen zevkleri. E, yine bu manavlarda falan olan <laughs> ne deniyordu anne?
Kasa deniliyor.
Kasa kasa.
Ben eee, bir milyoncu deniliyordu.
Aynen, meyve kasası.
Onlardan alıyordum.
Bir milyonculardan iki tane var bu meyve kasasından.
Hı hı.
Burada şalını koymuş. Şalıyla böyle ışıklandırma yapmış. Gayet hoş, tatlı ve güzel oluyor. Annemin ev turu bu şekildeydi. Ev e, dört artı bir büyük bir ev. E, kullanışı çok keyifli. E, dekorasyonu bence çok keyifli, modern duruyor. E, yıllar yıllar öncesinden kurmamıza rağmen, bütün eşyaları o zaman almamıza rağmen bence bugüne ve bu evin konseptine çok uydu. Çok yakıştı. Ee, izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.